Merhaba değerli izleyenler. Bugün Gral Kuzu Kokoreç'teyiz. Mehmet Bey ile birlikteyiz. Mehmet Bey toplumsal duyarlılığa özen göstererek bir kampanya başlattı. Bu konuyla ilgili Mehmet Bey'den bilgi alacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar Armağan Bey.
Çarşamba günü SMA hastası bir çocuğumuz için bir yardım kampanyası düzenlediniz.
Evet.
Bununla ilgili izleyicilerimize bilgi verir misiniz?
Tabii ki verebiliriz. Şimdi toplumsal olarak biz bir esnaf olarak biz böyle bir kampanya başlattık. Dedik ki Nuh Alperen kardeşimize nasıl yardımcı oluruz? Öyle bağışla değil de dedik ki hani bir günlük kazancımızı tamamen ona bağışlamayı düşündük ve bu kampanya başlattık. Bu kampanyayı da tüm esnaflarımıza örnek davranış olarak başlattık. Biz Nuh Alperen'in Gral Kokoreç olarak her zaman yanındayız. Bu da 17 ayın 17'sinde çarşamba günü tüm Aksaray halkını buradan davet ediyoruz. Herkesi bekleriz. Nuh Alperen için el ele diyoruz.
17 Kasım Çarşamba günü yapılacak bütün alışverişler burada Gral Kuzu Kokoreç'te yapılacak satışlar Nuh Alperen'in hesabına geçecek.
Evet. Tabii kesinlikle buradan ne içerseniz ne yerseniz o günkü cirosu herkes verdiği zaman Nuh Alperen'e bağışlamayı düşünüyoruz.
Mehmet Bey, Gral Kuzu Kokoreç olarak, işletmecisi olarak sizler toplumsal duyarlılığa çok önem gösteren kişisiniz.
Evet. Kesinlikle.
Yani takip ediyorum bunu. Hatta sokağa çıkma yasağında polislerimize, Kolluk kuvvetlerine ikramlarda bulunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir örnek sergiliyorsunuz.
İnşallah bunu sürekli yapmayı düşünüyoruz ki yapacağız da. Yani her zaman diyorum iyilik gelecek bizden. Başka hiçbir şey gelmeyecek bizde yani. Sadece iyilik gelecek bizden. O yüzden herkese tavsiye ederim bunu.
İyilik kazanacak parolasıyla hareket eden Gral Kuzu Kokoreç'te çarşamba günü bütün vatandaşlarımızı burada Nuh Alperen için bir ziyaret bekliyoruz. Bütün vatandaşlarımızın o gün yapacağı bütün satışlar Nuh Alperen'in hesabına geçecek ve SMA hastası çocuğumuzun belki küçük bir ilacına bir faydası olabilecek diyoruz. Hadi iyilik kazansın, bu iyilikte hep birlikte hareket edelim.
Son dakikayı ilk dakika sen duy. Şehrin haber portalı.